Çok güzel ya çiçek kokusu. <laughs> Hele nergislerin tam zamanı biliyorsunuz. Şimdi çiçek kokusu güzel de, gül kokusu güzel de bir de ortamlardaki <laughs> aslında sigara kokusundan bahsetmek için bu videoyu çekiyorum. Şimdi aslına bakarsanız bence şu son zamanlarda alınmış en iyi kararlardan bir tanesi kapalı alanlarda sigara içilme yasağının konmasıydı. Ve sigara içmeyenler için güzel bir nefes oldu bu. Fakat maalesef insanlar ısrarla bu yasağı delme eğilimindeler. Şimdi benim bildiğim bazı mekanlar var. Gerçekten sigara içilmesine ısrarla karşı kapalı mekanlarda ve buna izin vermiyorlar. İnsanların genelde dışarı çıkıp sigara içmelerini istiyorlar. Ama buna rağmen bazen insanlar o kadar bencil olabiliyorlar ki böyle topluca bir reaksiyon gösterip illaki içeride sigara içmek istiyorlar. Sonuçta bazen mecbur kalıyor mekan ve belli bir saatten sonra bırakmak zorunda kalabiliyor. Ama şunu düşünelim. Yani ben vücuduma zararlı herhangi bir şey almak istemiyorum. Bu alkol ve keyif verici maddeler olabilir, sigara olabilir, efendim gluten olabilir, isterseniz süt ürünü olabilir. Ben bunları vücuduma almak istemiyorum. Ama ortak soluduğumuz bir hava var. Bu havada dolayısıyla sigara dumanı, sizin dumanınız beni rahatsız ediyor. Ben hasta olabilirim. Astım alerjim olabilir. Efendim Allah muhafaza başka bir türlü hastalığım olabilir. Hiç yoktan kokusundan da nefret ediyor olabilirim. Ve böyle bir şeyi solumak istemeyebilirim. Ben insanların bencilce illaki kapalı alanda sigara içmek istemelerini anlayamıyorum. Yani bu gerçekten çok bencilce bir davranış. Hani kendini düşünmüyor olabilirsin, beni ilgilendirmez. İstediğin kadar karbon monoksit soluyabilirsin. Hani hekim olarak hastalarıma söylüyorum, o ayrı. <laughs> Gittiğim mekandaki insanlardan bahsediyorum. İstediğin kadar otur 3 metrekarelik alanda bir paket sigara iç, nefesini al ver al ver o ortamda beni hiç ilgilendirmiyorsun. Ama benim temiz nefesime karışma arkadaşım. Yani bu kadar bencil olmayalım. İnsanlar bazen böyle kendi haklarını aramaya çalışırlarken başkalarının haklarını gasp ediyorlar ve bunun farkında değiller. Kendi haklarınızı arayabilirsiniz, o başka ayrı. Yani bu sigara için değil, belki başka konularda da.
Kendi haklarınızı savunabilirsiniz. Kendiniz bir şeyler talep edebilirsiniz. Ama ne zaman ki bir başkasının hakkına giriyorsunuz, o zaman sizin özgürlük alanınız biter. Ortamlardaki sigara yasağının delinmemesini rica ediyorum.